Merhabalar. İrlanda serimizin 3. bölümündeyiz. En son krallığımızı zaten formlamıştık. Buradan mirası seçmedik. Bunlara ihtiyacımız yok. Başpiskoposumuzla Sway atıyorduk zaten, değil mi? Evet. Hatta bunu hekim olarak atamayalım, boşver. Dursun. Kontrolleri arttıracağız ki gelirimiz artık bayağı bir artsın. Yavaş yavaş başlayacağım. Bakalım İrlanda'yı bu bölümde tamamen toplayabilecek miyiz? İlk başta şu Jorvik'ten şunu almam lazım. Piety ile açsam mı daha iyi olur diye bakıyorum da hak iddiam da var aslında burada. Ama çok fazla müttefiği var. Şuna bak. Hiç hoş değil orası. Bu kadar müttefikle onu öldürsek bunu nasıl olur? Ha, okey. Güzel. Peki bunun müttefiği... Oy. Sonra da bunu mu öldüreceğiz? Ha, buna o kadar yetmiyor şeyimiz. Neyse. Devam edelim. Piskopos'la şeyi alırsak Sway'i daha çok alma şansımız olacak para aylık olarak. Lüks egzotik alı. Okey. Prestij alabiliriz. Bu arada Sway yine olmadı. Şu an şeyden para alamıyoruz doğru düzgün, değil mi? Evet. Hiç alamıyoruz hatta. Bu arada açabileceğim daha bir sürü savaş vardı. Bir bakayım. Ha. Bu taraftan düklük ilerleyebiliriz aslında. Şuraları alayım ben. Ha. Maliyeti ne kadar çok olsa da bence değer. Buranın kutsal savaş mı açsak?
Okey. Açtım ya. Devam edelim buradan. Burayı tutacağım. Bu ordu yeterli olacaktır. Hemen alalım onu. Güzel. Bu arada bunu öldürdük ama burada bir sıkıntı var. Biz savaştayız. Hızlıca açamayacağız. Güzel. Biter mi? Bitmedi. Devam o zaman. Hemen şuraya geç. Burada düşer hızlıca. Fort level'ı yüksek değil. Raid atma lavuk. Dur geleceğim oraya. Bak bak ben gittim diye hemen raid'e başladılar. Oğlum okey. Güzel. Kaç, evet aynen kaç. Şunu esir aldık. Buradan savaş skoru alabiliriz daha bir mağlup edersek bu arada. Şunu da devam ettireyim. Fargus diğer oğlum bu Martial olabilir mi acaba? Olacak gibi. Emir ve aynen öyle emir verici. Hemen iyi bir Martial trade alabileceği birini getirebilirsek. Öfkeli, cesur, sabırlı olabilir. Cesur, kuşkucu, no. En iyisi şu galiba. Gel. Şurayı alalım şöyle. 91'ledik. Bununla bitti zaten. Çok prestijimizi aldı. Oyalıyor bizi bu savaş. Bir de benden önce alırsa ilginç olur. Can you please? Thank you. Okay. Arkadaşım var bir tane. Gel o zaman sen. Seni vasal yapalım. Güzel. Bedava düklüğe konduk burada. Daha düşük kontrol olan yerler var. Şunlar 17, 6 ilginç vallahi. Hemen arttıralım. Yalnız 4K askerim oldu. Zibilyon kontluk tutuyorum. İnanılmaz Steward'ı. Şuna bak.
Ha, Jorvik. Okey. Şunu açalım da kutsal. Prestijimiz gitmesin. Bu arada şunları harcayayım ya. Bir haç var, bir ziyafetimiz gelmiş. Hemen şurayı alalım. Prestij kaybettirdi ziyafet. No way, no way. Gerisini de getir o zaman ki hızlıca bitirelim şu savaşı. Okey, şu bir, şu iki. 46 golda geçiyorlar. Tamam, siz bir dönün. Gelirse tekrar çıkartırız. Sana ben şeye git demedim mi? Bir de av düzenleyelim bari ya. Oğlumu mu öldürdüm? Öyle oldu. Daha iyisi de olamazdı, şuna bak. Bu birini öldürmüş. Ah, kazası. Bilerek öldürdük lavuğu. Neyse iyi, tek oğlum var. Cömert olması pek iyi değil. Ama sonuçta bu da şey ya. Güzel. Diğer geleni de wipe'larız. Fergus, seni şöyle alayım. Benim diğer çocuk geçti o şeyin kontluğun başına da. Bir wipe daha vur. Thank you.
Bu herif hala tutuyor mu müttefiklerini? Tutmuyor aslında. 6K'ları var yine de Bavyera diyor. O Bavyera aslında buraya imkanı yok, gelemez ama. İki evlilikleri var bir de, adam her şeyini garantiye almış. Yine nereye raid var? Şuraya. Hepsine de gerek yok ha. No no no, başına niye sen geçeceksin? Şunu ver. Şunu bitirelim. Şunlardan kurtulalım. Ve pek de bir şey kalmadı burada. Bunu da birine vermemiz lazım. Oğluma vereyim. Albayı istila edemeyeceğiz hemen. Çünkü hem güçlü durumda hem de yeterli prestijimiz yok. Hızlı bir işgal için. Bir de hacca mı gitsek? İlk başta bir binaları ayarlayayım. Burada bina olarak daha çok ağır piyadeye gitmemiz lazım yine. Tabii hala çok prestije ihtiyacımız var. Onu prestij artımızı kapatamadık. Burada en önemli şey prestij zaten. Kızımı ittifak gücü olarak Lotharinga ile ittifak yapabiliyoruz. Eğer şöyle evlendirirsek Teutonic Order işimizi görmez. Kern Birliği nereymiş? Paralı asker bunlar.
Eğer şöyle yapmazsak Akitanya, Lotaringa, hadi bakalım. Böyle olursa da ailemizi büyütemeyiz. Biz bunu yine Martilinear evlendirelim. 17 yaşında gel. Şu son toprağa vurmak lazım. Onun dışında İskoçya'ya da ilk adımımızı attık. İngiltere'ye de ilk adımımızı atabiliriz. Şöyle. Bu daha iyi olabilir. Biraz prestij bekleyeyim. Çünkü askerlerin maintenance'ını ödeyememe riskimiz var. O iyi olmaz. Tamam. Döndüm buraya. İngiltere'ye de bir çıkalım. Orada bir asker çıkaracak toprağımız olsun ki ekstra geçiş ücretlerini ödemeyelim böyle. Gittiğim gibi raid'i var değil mi yukarıda? Bu tam şerefsizlik yapıyor ya yukarıda. Dur senin ipini çekeceğim ben. Bu arada bu kendiliğinden bitti zaten de. Şaşalı giysi. 05 prestij. Geleneksel giysi. Diplomasi idare. Okey. Tabii canım %25 zaten her zaman bizi vurur öyle. Neredesin yavrum? Al bunu da. Perfect. İngiltere'ye de ilk adımımızı atmış olduk. Adalar. Burası da düklükmüş. Okey. Dursun şimdilik.
V8'e yakınız burada. Bu ne iş görüyor burada? İntihar. Ha. No no no. Peki bunun neden açılıyor bu şey? Yazmıyor şeylerde. Okey. Feast'imiz geldiğinde. Yine mi ya? Prestiji şey için açıyoruz. Kafadan gidiyor ya. Prestij kaybediyoruz hatta. Hemen şundan da alalım bari. Al. Adaların düklüğünü sen al. Şunu 500 diyeceğim. Bize üstüne onager lazım. Geliyor yakında da. Yakında dediğimde 43 yıl. Etrafta zaten vasal alabileceğimiz biri de yok ya. Farklı mezheptenmişiz. Farklı kültür, meşru suzerain değiliz. Etrafta alabileceğimiz hiç böyle bir devlet de yok ya. Bretonya çıkmış oraya. Bunu biraz boostlasak ama 50'yi kesinlikle inemeyiz aşağı. Anglo-Sakson bunlar. Katolik. Ben doğru, ben de mi Katolik olsam?
Ah bir gelse bir Katolizm şeyi. Biz onları haklı sayıyormuşuz. Onlar bizi yoldan çıkmış sayıyormuş. Bak bak. Bu çocuğu Katolik olarak yetiştirsem. Senin education kimdi? Kelt bu da. No. Şu an sana iyi eğit dedik bunu. Neler getirmişsin trade'lerini. Rezillik ya. Bunu alabiliriz. Bunu Swain'e atacağım bunun. İkisinden birine gideceğim bu arada. Karım öldü. Gel bakayım şimdilik. Dip puanımızı boostlayalım bu kadınla. Böylece Sway'den gelenlerle falan şunu almaya çalışırız. Abi şunlarla dinim aynı olsa var ya, mezhep şeyi olmasa bunu çat diye direkt bunlara bağlardık. Kültür grubu şeyi de var tabi de. Bunları bir dahaki çocuğu aslında hem kültür olarak hem de din olarak şunlardan birinden birini alıp eğittirsem. Bu arada bunların şeyi bozulmuş. Düklüğe giderdik aslında da. Şuna bak. 5 şeylik düklük var burada. Prestij yok. Av geldi mi? Geldi. Ver bakayım. Yine 350'deyiz. Hala yok. Okey, şurayı alalım o zaman. Ne yapalım? Oo, full ordu çıkarttı. Savaşalım burada, gel.
Şampiyonlarımızın pek iyi olduğu söylenemez ama biz bir savaş sebebimizi alalım. Gelecek o buraya. Geldi. Gel bakalım. Bir dur ya. Şu savaşı bir alalım. Ölenler oldu yine. Evet, çocuğumuz büyüdü şu an. 3 taktikçisi var. Güzel. Fransa ile bize ittifak veriyor. Prenses Irmintrud. Fakat bizim hırsi bir özellik denk getirmemiz lazım. Ne getirebiliriz? Amazon Herkül küçük var mı? Yok. Dahi var mı? Genius. 40 yaşında olmaz. Sen bundan çocuğun olur mu? Olur. Gel bakayım. Güzel. Böylece İrlanda'yı tamamen birleştirmiş olduk. Şunu da buna vereyim. Güzel. Bu bölümü burada bırakalım. Hem İskoçya'ya çıktık hem İrlanda'yı birleştirdik hem de İngiltere'den kendimize bir port, yani bağlantılı bir toprak aldık kullanabileceğimiz ileride. Bir dahaki bölümde diğer şu düklükleri alırız, bağlayabilirsek diplomasiyle bir iki ülke bağlamayı deneyeceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.